Evet, evet.
Başladık mı? Ha. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Terraria
Yayında mıyız?
Terraria bir dakika. <laughs> Üçüncü bölümümüzü çekiyoruz. Yok.
Dört dört.
<coughs> Dördüncü bölümü çekiyoruz.
<laughs> Devri döndü herifin.
Ben Zenci. Şöyle göstereyim. Aynı zırhı taktığımızdan dolayı.
Evet.
Ben Zenci.
Ben de yaptım zırhı. Kıskandım.
Bende bu büyük kılıç var, orada anlarsınız zaten. Ve yanımda Beyaz'la birlikte Terraria oyununun dördüncü e, kanalımızdaki dördüncü videosunu çekiyoruz.
Beyaz. Oğlum bu zırh bu kadar küçük.
Evet.
Bu adamın kafaya nasıl oluyor ya? Adamın kafa kocaman.
Aynen.
Yazık lan.
Saçı yapışıyor, ondan sonra çıkartamıyoruz zaten. Orada gülme, ondan ne yazıyor?
Mağaraya girdik. Neden girdik ben de bilmiyorum.
Soğukmuş ya.
İyi. İlyas bir, bir hevesle.
Soğuk dedim de aklıma şarkı geldi lan. Ama ayaz asiktir.
O o o o o.
Hayır.
<laughs> O da gördü arada.
Hayır.
<laughs> Oh, bana geldi.
Of, silver'ları alamadım ya senin yüzünden.
Git la git. <laughs> Oğlum ben sana zaten verecektim ki bunu.
Gidiyorum ben. Bak bunun şerefine sana bir şarkı söyleyeyim.
Yok söyleme. Ya lütfen.
Söyleyeyim söyleyeyim. Acayip geldi.
Lütfen. Lütfen söyleme.
Bak bak. Ya tam şarkı değil, bir kısmı söyleyeceğim.
Oğlum lütfen söyleme ya. Al.
Ya hadi. Bak zenci sesi de olayı da söyleyeceğim ya.
Tam sus, al söyleme bak attım yet. Ya İlyas yeter, al şunu da söyleme ya. Ya al bunu da al yeter.
Görmedim seni.
Sus yeter. Ya ne-, neyle kapanır senin bu çenen ya? Al para da vereyim al. Al.
Ya bak sikerim ha, her şeyi ona atıyorsun.
Şşş.
Bak. Oğlum şarkıyı da
Ya sus ya.
çok küfürlü bir başlangıç oldu.
Evet senin yüzünden.
Daha küfürlüsü olsun ya bak. Daha güzel.
Ya oğlum terbiyesizlik yapma ya.
Bak söyleyeceğim. Lütfen söyleyeceğim.
Ya, ya
Artık geri dönüşü yok yani, söyleyeceğim dedim mi?
söyleme. Söyleme.
Hey.
Hayır.
Hey. Hey.
Hayır. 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 Hayır.
Merhaba.
Hayır.
Hey.
Hayır.
Hey. Hey.
Hayır. Hayır.
Neymiş bu? Neymiş bu?
Lan oğlum hayır.
Senin merhaba.
Ya hayır İlyas. Sussana. Oğlum yapma diyorum hala yapıyor ya.
Olabildiğince o küfürlü kısmı hani şey yapmaya çalıştım.
Ya İlyas sus ya.
Abuk bir sesle. Bak son.
Söyleme diyorum.
Ha tamam, son değilmiş. Son sandım ya. Versene sen bana.
Hıyar herif. Hıyar herif ya.
Aferin. Adam ol.
Vermeyeceğim lan bir daha sana, görürsün.
Şurada kesin şuranın içinde bir chest vardır ya.
Belki şurada şirin bir chest vardır.
<laughs> Belki şu mağaranın arkasında.
E,
Ama ben bu şarkıyı söylemeyecektim aslında.
evet, niye bunu söyledin? Başka bir şey söyleyeceğim dedin.
Ya ne bileyim, oradan o geldi.
Ya İlyas yürü git ya. Voodoo'yu görsen de öyle desen neyse hadi. Hadi neyse.
Lan. Ha.
Voodoo.
Ha.
Ha. Sorunlu arkadaş.
Severek, severek dinliyoruz.
Aa, aşağıda, aşağı doğru uzuyor bu mağara.
Neymiş bu? Neymiş bu?
Tamam yeter. Tolga yeter. Tolga mı? İlyas.
Oradaki dudak hareketi manyak ya.
İlyas yeter. Şş, aşağıda mağara var, ben aşağıya yol yaptım.
Oğlum iki tane aynı ka- kafa var şeyde, kamerada.
Evet. Evet <laughs> kamera. Kamera.
Ha, yol var mı? O bu ne ya?
Su.
Oğlum burası. O her yeri su var. Çıkamayacağız da şimdi oraya.
Ah içine girdi.
Neymiş bu? Neymiş bu? Dur ben şu alttan kazayım ya.
Ya yeter İlyas ya.
Oğlum manyak mısın? Sen nereden kazmaya çalışıyorsun? Yeter bu kadar.
Az nasıl geçeceğim?
Oy çaktı, havada çaktı. <gasps> Present.
Hey.
Oha.
Ne çıktı?
Bu ne lan? Eggnog. Ne demek?
Eggnog ne? Ne demek?
Yumurtalı.
Yumurtalık mı?
Eggnog. Yumurtalı bir karışım gibi bir şey.
Atsana bir bakayım ya.
Atarsam içebilirim bak. Nasıl atılıyordu?
Ay.
Atarken.
Sağ tık.
Sağ tık mı? Bak seksen life veriyor.
Evet. Ha. Ha ha tamam. İç, içme. İçme de dursun.
Bal gibi bir şey ya.
Aa! Tuzağı görmedim. Çok kötü girdi. Kanamam var.
O kanama olmuyor ya. <gasps>
Oy. Oy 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 oy. Ben de öleceğim. Yapma, ben de ölmeyeyim. Yapma.
Headshot yedim ya. Gördün mü? Beni gördün mü?
Hayır. Sana mı bakacağım ben, kendime mi bak?
Oğlum çok kötü headshot yedim ya.
Skeleton gelmiş.
Ne yapayım ben? Nasıl yaşarım?
Ben bilmem. Yaşa.
Nerelere giderim? Nasıl? Üzerimi boşaltmadan geleyim ya.
İlyas, bir can kristali daha bulmuş bulunmaktayım.
Görüyorsun.
En güzel yerleri ben buluyorum. Şu anda İlyas'ta böyle bir e, şey yok, hareketlilik yok.
Hastayım bu arada. Burnumu çekip duruyorum.
Ben de hastayım.
Bakma. Sen burnunu çekmiyorsun ama.
İlla çekmem mi lazım?
Ya.
Ya yeterince çekmemeye çalışıyorum. Ve çok güzel yerler buldum. Evet, şu anda İlyas göremiyor belki ama.
Chestleri bırak, chestleri alma.
Chest'leri alıyorum. Chest şeyi kutu çıktı hatta. Aha.
Hey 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 hey.
Senin ben.
Ha ha ha. İşte bu.
<laughs> Ya absorbe mi etmeye çalışıyorsun?
Fallen Star. Evet, <laughs> absorbe etmeye çalışıyorum ama olmayacak. Maalesef arkadaşlar bu zenciyi, bu ağzın zenciyi durduramıyorum. Bu beş tane mana şeyle Fallen Star'la bir mana kristali.
Bak asıl söyleyeceğim şarkı şuydu bak.
Sus tabi, mana kristalini anlatayım. Mana kristali, ondan sonra böyle basıyorsunuz. Can verir gibi buraya mana ekleniyor. Konuş. Çenesi düştü bunun.
Konuşmuyorum lan.
İyice çenesi düştü ya.
Senin ben.
Tamam İlyas. Gold chest buldum.
Hava ayaz mı ayaz? Ellerim göt cebimde.
Al işte.
Bir türkü tutturmuşum. Tamam bu kadar. Asıl kısmı söyleyeyim öyle tamam. Artık kesebilirim şarkıyı.
Evet.
Oha.
Band of Regeneration.
Su muydu lan aşağısı?
Band of Regeneration çıktı ve bu Band of Regeneration'ı
Eee.
neyle değiştirsem? Evet, senle değiştiriyorum. Sen çık, sen gel. Ana.
Eee.
Boğuluyor muydum lan ben?
Oy.
Hadi be. Ulan boğuluyormuşum lan. Hiç farkında.
Chest'i aldın mı lan? Bir de aldım.
Chest'i aldım. Ch- o chest kalır mı? Şş, chest'i al.
Ben de ne diyorum ya.
Chest'i al sen.
Aldım aldım rahat ol.
İyi, rahat, rahat ol.
Ha şey bu chest. İçi boş söyleyecek mi? Asıl chest'ten bahsediyorsun. Sağ tarafa dalayım lan şu taraflarda. Azıcık bot var. Bir arada aşağıya doğru kazalım. Hey! Tuzak mı varmış orada?
Tuzak görmedim.
İki, ikinci kez bastım.
<laughs> Görmedim. Tuzak falan görmedim ben. Evet, ben şimdi kendime bir gözlük yapayım. Bizim e, profildeki adama benzeyeyim. İlyas'a
Ben gözlük yapabilirdim aslında ama chest'e koydum bak. Göz, şey.
evet.
Yapma.
Sana da yapayım.
Sen benim gözlüklerime şey yapma.
Sana da yapayım mı?
Yap varsa. Varsa.
Yer yani, yapar. Evet, şu chest putunu da nereye koyayım? Chest putu, chest putu. Kim ister chest putu? Koyayım şuraya.
Chest tutunma.
Sana da mı yapayım ben?
Yap yap.
Yap yap. O zaman bir gözlük. O bir dakika, gözlüğü yapmamız için e, ilk önce bir tane sandal sandalye yapmamız lazım. Şuradan.
Oy!
Sandalyeyi şunun önüne böyle koyuyoruz ki bir çalışma masası olsun.
Olsun. Çat dedi ya. Adam bir vurdu var ya.
Ve bir tane gözlük. Hatta iki tane. Alamıyorum ikinciyi. Aldım.
Gel buraya lan. Gel amına koyayım.
Bunu böyle koyuyorum sosyale ve evet. Çok saçma bir vücut yapımı oldu ama.
Oy.
Kanatların var mı hala?
Kanatlarım hala var.
Aha. O, o gördüğüm şey düşündüğüm şey mi?
Kocaman kafam. Chest mi buldun?
Oğlum acayip bir yer buldum lan ama düşündüğüm yer değilmiş. Tamam. Chest yok, alakası yok ya.
Bizim adam nerede ya? Oo, salak aşağı gitmiş. Merchant.
Kör oldum.
Bizim adam nerede ya bu? Nerede bu gerizekalı buraya gelmiş. Bak sağa bak.
Hadi.
Tipimi görüyor musun?
Bir an sonsuza kadar kör kalacağım sandım.
Kal. Senin dünya zaten karanlık değil mi ya?
Ne deme, ne demeye çalışıyorsun?
<sighs> Ne demeye getiriyorum?
Pirana gördüm ama yemiyor ya savaşma.
Ben savaşırım. Benim yer.
Normalde tek atarım.
Oy.
Giriyorum lan. O ye. O ye.
O iyi.
O yedi. Aşağıda aşağı var.
Neredesin ya? Nereye gitti yine ya? Biz amma inmişiz arkadaş. Ben yok, ben gelmem ki buralara kadar. Ben geldim mi?
Chest olmayan yerleri geziyorum ben ya.
Belli oluyor. Ben başka bir yere gitmiştim ya. Ha ben bu ha tamam ben buradaydım. Doğru, ben geldim buraya. Sen yukarıdaydın. Oy. Ölmedim. Aldın mı oradaki putları mutları? Almışım.
Mut, mut var bende. Mut yok ama.
Tamam. Put da yeter. İdare ederiz yani. Bu tarafa gitmedin değil mi? Ben bu tarafa gitmeye niyetlenmiştim çünkü.
Oraya gittim, bitirdim oraya ya. Sen ne diyorsun?
Gittiysen çünkü chest yoktur.
Ya şurada iki tane gol var, alamadım onları, bırakıyorum ya, bana ne.
Ben öldüm. Paralar aldın mı paraları? Aha al işte. Sen gitmezsin. Sen gitmezsin.
Ben gitmedim buraya. Of.
<laughs> Ben, ben buraya gelmek için yola çıktım.
Sen söyleme zaten burada chest var.
Oo bak, bakın arkadaşlar ne çıktı.
Abi.
Şimdi zenci kuduracak durduğu yerde. Şunu ben şunu ben şöyle yapayım, bakın nasıl kuduruyor bakın. İyi izleyin şimdi bak. İlyas'cığım bana bir bakar mısın? Bakar mısın?
Bakıyorum.
Görüyor musun beni orada?
Ya. Görüyorum görüyorum.
Yalan söyleme.
Sen beni görüyorsan ben de görüyorum seni.
Ben seni görüyorum.
Gördün mü?
Ne var? Görmedim. Ne diyeyim yani?
Ne, ne desin artık yani?
Ok gibi kaldık biz böyle.
<laughs> Çift zıplama şeyini de aldım. Gel gel sana. Atletin var mıydı senin?
Var.
Aa, al neyse ya.
At. Atletin var mıydı?
<laughs>
<laughs> Öyle anladım ben.
Ben de atlet dedim yanlışlıkla zaten. Yan tarafta yol var.
İnemiyorum. İnemiyorum.
Ya zenci bu e, nasıl diyeyim? Bu biraz bir his meselesi.
Ya suyu niye açıyorsun ya?
Su olduğunu görmemiştim ben. Kapa. Kapa. Işık da koyamadım. Kapa. Heh, yukarıdan girelim. Hala kazıyor ya.
Oha. Yeter.
Ne yapıyoruz? Karanlıkta dövüşüyoruz ya. Kör dövüşü. Gold'u kas.
Daha zıplama, zıpladım. Çat.
kırk üç tane var. Al atayım bir tane de gör. Fakir zenci.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum.
Yeşil. Yeşil attım. Aa, pirana. Pirana öldürmek.
kırk üç tane.
Ne? Evet, kırk üç tane. Pirana öldürmek gayet önemli.
kırk tane yeşil mi attın bana?
Hayır lan. Yere attım sadece ışık yapsın diye.
Hı, on tane var bende. Ben ne diyorum ama. Ne oluyor ama ya? Sonra oraya nereden girdin? Tabii yukarıdan.
Yukarıdan girdim. Topaz. Evet, yukarısı boşmuş anladığım kadarıyla. Hmm, bakalım. Oğlum ben galiba değiştirmeyeceğim o uçağı ya.
Oğlum sen gidemezsin ki zaten oraya kadar ya.
Gidelim lan. Niye gidemeyeyim?
<laughs> Nereye gidiyorsun ya?
Kalsın.
Abi sen
Aa, burada burada dem değişik, dem değişik.
Abi şu an geç.
Bak dem değişik bir yer burada.
Aklıma bir kelime geldi ama onu söylemedim.
Söyleme.
Şu an geçiye tanımlayabileceğim daha güzel bir kelime var.
Bu kaç dakika oldu?
Yarın tüm gün onunla uğraşacağız.
Şş, kaç dakika oldu?
Delireceksin var ya.
Kaç dakika oldu? Cevap ver.
Ötecek birazdan. dört dakikası var daha.
Sen kaç dakika ayarladın?
yirmi.
Dakikayı ayarlı mı yaptın?
Aynen.
Allah Allah. Nasıl kronometre oğlum o? Öyle kronometre mi olurmuş?
Bozuk lan bu. Kesin ha bak alarm. Böyle kronometre olmaz. Yanlış yapmışlar.
Sen yanlış bir şey mi açtın?
Atacağım lan bu saati.
Saatten açtın değil mi?
Oha. <laughs> Dedim ha dedim küfredecek ha. Böyle bak tam.
<laughs> Ben mi? Sesim mi gelmedi? <laughs> Merakla bekliyor edeceğim diye. O sesler manyak ya. Vallahi bu bu birkaç bölüm böyle oldu ilk bölümler ama bir dahaki bölümlerde inşallah böyle olmaz.
Batu harbi alsana bir.
Ne diyorsun?
Git bir dayak ye.
Ne yapayım?
Canın kaç?
yüz kırk.
İçiyorum o zaman.
Ha. İçtin mi?
İçtim.
İyi.
Hey hey hey.
Tamam sus ya.
Senin için.
Evet zenci ötmedi mi hala? Kaç dakika oldu?
Yok ya. Yaşatabilir. Şarkı yarım yarım söylüyorum ama neyse tamam. Hiç söylemeyeyim. Az
Şşş. Ay. Bu ne bu?
Ben de küfür etmesem hiç küfür etmeyeceksin.
Etme zaten ya.
Etme.
Niye diyorsun ki? Sen nerelere gittin ya?
Küfür de mi etmiyor?
Ben madencilik yapıyorum. Zenci ne yapıyor? Karanlıklara dolaşıyor.
Ben yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum. Silver'lara falan geçiyorum. Belki bir chest bulurum diye. Hızlı bir şekilde.
Ben şimdi gidince kendime silver'dan zırh yapayım o zaman. Sen yapamam.
Sana ne? Yapamazsın ki.
Yaparım lan. Bakayım. Yapamam lan. Az varmış.
Bende daha çok var senin.
Hadi lan hadi. Kaç tane var?
Kaç? Al işte. Neydi o? Tır.
<laughs> Ne oldu?
Ya bir kural, onun adını unuttum ya. Cips kola kilit değildi o ama. Yok o değildi ya.
Ne diyorsun lan?
İngilizcesi vardı onun.
Neyin?
Bizde var ya cipsi kola. Hiç, hiç mi yapmadın lan bir şey söyleyince?
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Sesin çok kötü.
Oğlum.
Bir daha şimdi konuş ha. Şimdi anlat. Ne anlatayım? Derdini.
Diyorum ki bak.
Heh.
Hiç mi yapmadın? Bunu demeyecektim.
Ne diyorsun lan?
Oğlum odadayım ya, çok rahatım şu anda.
Evet. Sen bir kural mı var? Bir şey dedin.
Ya İngil İngilizler, yo Amerikanlar ya bilmiyorum, İngilizce bir terim işte ya. Bizdeki cips kola kilitinin onlardaki karşılığı. Onu yapıyorsun. Karşıdaki sen işte bir şey diyene kadar o konuşma şeyi bozulamıyor. Hani hiç konuşmayacaksın.
Niye?
Konuşursan kötü bir şey oluyor. Başına kötü bir şey geliyor.
Neymiş oğlum? Oha. Bir koydum slime'ı aşağı uçtu.
Acayip kötü.
Evet İlyas, kronometreden ne haber?
Ötecek şimdi.
Şimdi ötecek. Hissediyorsun.
Bekle aynen.
Oğlum öteceğini madem biliyorsun sen niye kronometre kuruyorsun? Yok mu yol? Yolsuz mu kaldın?
Hı. Kazanma. Ötecek ya. Bak şimdi dinle.
Ötsün. Ha öttü. Aferin. Alarm mı kurdun?
Hı.
Bir de kronometre kurdum diyor. Sen nesin?
Tamam. Şuradaki o altındaki golden mollu kaz da bitirelim.
Evet. İskeletlerden ve şeylerden ok çıkıyor. Piranalardan.
Çıktı mı?
Çıkmadı ama işte.
Alamadım orayı. Neyse kalsın onlar da.
Çıkaydı iyiydi de.
Aşağıdaki yere sen mi girdin? Orada örümcek mi vardı?
Valla evet girdim.
Örümcek ağı var mıydı orası komple?
Yo. Ne ki orası ya, ben de anlamadım. Değişik bir alan.
Oğlum öyle bir yer var. Örümcek ağı dolu böyle bak. Şey ya içeride acayip iyi çakan örümcekler var.
Emin değilim. Ben içeride bir şey görmedim. Boştu içerisi. Tamam mıdır?
Tamam mı?
İlyas kazmamış, bari biz kazalım.
Ben çıkamıyorum ki ya.
<laughs> Niye düştü?
Ne olacak bu zencinin hali? Aa şş, lan ben sana gözlüğü vermedim. Şimdi geldi bak aklıma.
Ver.
Şi, boss da çıktı. Boss'u da keselim bir ara bak. Bir dahaki bölümde boss keseceğiz.
Oy, benim adamım senin adamın. Daha seksi. Gerçekte de böyle.
Ya he he.
Gerçek hayat.
Ya he he.
Şimdi yani çekemiyor beni ya. Böyle yolda molda karşılaştığımızda
Yolda molda karşılaş.
görmek istemiyor. O yüzden üstüne slime falan atıyor.
Yani.
Ölsün bu zenci. Gerçekte yapamıyor. Fırın. Oy. Bu ne lan?
Hadi İlyas. Bitiriyoruz.
Bitirelim. Hey! Ölüyordum.
Hadi finish. Finito the end. Bitirelim.
Aman o ne lan?
Şş. İlyas sen de bu. Bitirme sen de hadi bitireceğim.
Oğlum ölüyordum lan.
Şş.
O ne oğlum, o nereden geldi?
Ne bileyim lan ben. Wall Creeper. Wall Creeper. Ne demek?
Wall olması lazım o zaman o Wall Creeper'ın ge-, Creeper'ın gelebilmesi için.
Creeper. Hadi İlyas.
Ne hadi?
Boğulmadı orada. Kapanış konuşması sende.
Çıkamam.
Kör oldum. Kör oldum. Present. Oo. Cookie. Hadi.
Ben burayı nasıl... Ha.
Hadi.
Kapanış konuşması.
Evet.
Terraria'nın e, Terraria videosu dördüncü bölümünde sizlerle birlikteydik. Akşam olduğundan dolayı şu anda pek kafa kalmadı. Akşam gece gece video çekiyoruz. Haftalık dört video gelecek. Ee, ya büyük ihtimal kesin değil, aynen.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Kesin garanti yok. Hiçbir şeyin garantisi yok.
Ama yani en fazla herhalde dört video çekebiliriz. Şimdilik tabii bu da. Az da olabilir tabii. Videolar süresine bağlı. Daha başka video gelecek. Ben olur muyum bilmiyorum.
Efendim?
Öyle yani.
Duyamadık. Bir daha alalım sesini.
Gene mi gitti sesim?
Evet. Lanet olasıca internet.
Başka videolar da çekeceğiz.
Ha tamam. <laughs>
Sadece bu değil. Yani sadece Terraria'da kalmayacağız.
Tabii e,
Ee, hatta benim benim olmadığım videolar da olabilir.
yani şey bu video
Arkadaş başka konuk oyuncu da alabiliriz.
yani videoların çoğalması için tabii ki de bizim de bir tepki almamız lazım ki hani aldığımız tepkiye göre
Aynen.
arz talep arz talep ilişkisi olacak yani.
Tepki. Evet. Bugünlük bu kadar.
Beşinci videoda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğendiyseniz subscribe butonuna basın ve like butonu muhtemelen aşağılarda bir yerde olacak. Gene yeri değişmediyse video şey YouTube. Abi değişiyor zaten.
Bir zenci bir beyazdan size
Bir zenci beyazdan, evet.
herkese iyi oyunlar diyelim o zaman. Bitirelim.
Oyunlar ben <laughs> benim olmadı.
Evet, herkese. Herkese iyi oyunlar.
Tam zıpladığımda bitir.
Hadi zıpla. Zıpla bitiriyorum. Bir daha zıpla. Olmadı bu.